Bir zamanlar Cartoon Network'ta başlayan Clanners çizgi filmini izlerken Clanners gerçek babasının kim olduğunu mutlaka düşünmüşsünüzdür. Daha ilk bölümlerden Clanners biyolojik babasının Chad olmadığı biliniyordu. Chad, Mary'nin sonradan birlikte olduğu erkek arkadaşıydı. Ayrıca zaten Clarence da ona baba diye hitap etmiyordu. Clarence'ın gerçek babasını seri içerisinde bulup bulamayacağımızı araştırmaya başladım ve uzun araştırmaların sonunda sizlere bu videoyu hazırladım. Ben anlatmaya başlarken siz de videoya bir beğeni bırakın ve kanala abone olun. Çizgi film içerisinde Clarence'ın gerçek babasından pek fazla yerde bahsedilmiyor. Bu yüzden detaylı bir bilgi bulmak elbette zor oldu. Birinci sezon otuz yedinci bölümde Clarence'ın büyük annesi Mary'nin evine ziyarete gelir ve Chad'i gördüğünde Chad'i Damien sanarak Damien'i iki yıldır görmediğini ve görmeyeli bayağı bir değişmiş olduğunu söyler. Mary ise artık Damien yok, bu Chad der. Bu sahnede Clarence'ın babasının adının Damien olduğunu ve Damien'i iki yıldır görmediğini söylediğinde ise Clarence'ın yaklaşık yedi yaşındayken babasıyla annesinin ayrıldığını söyleyebiliriz. Aynı bölüm içerisinde Damien'in mavi bir arabası olduğunu da öğreniyoruz. Ayrıca büyük anne ve büyük babasına göre Damien Chad'den çok daha yakışıklıymış. Birazcık araştırmayla Damien'i canlı şekilde ilk ve son kez üçüncü sezon dördüncü bölümde gördüğümüzü söyleyebiliriz. Onda da çok kısa bir süreliğine gözüküyor ve hikayeye katkısı olmuyor. Sahnede Mary ve Damien'e bakarsak aralarında pek bir şey kalmadığı söylenebilir.
Doesn't anybody want to dance? Damien, come on.
Oh, no, I'll probably just grab some chili and head home.
Isn't anyone here to have fun?
Clarence'ın ise sanırım ne olup bittiğinden pek fazla haberi yok. yedi yaşına kadar Damien'i gördüğünü düşünürsek sanırım sadece orada olduğunu görmemiş olabilir. Ama aralarında nasıl bir diyalog olduğunu bilemiyoruz. Clarence'ın ilk sezonun ikinci bölümünde dediklerine bakılırsa Damien'la pek bir işi kalmadığı ve şu anki hayatından Chad'le yaşamaktan oldukça memnun olduğu anlaşılıyor.
Benim hiç babam olmadı ama artık bir Chad'im var. O harikadır.
Öyle mi?
Evet, sırtına binmeme hep izin verir.
Mary'nin Chad ile birlikte olma sebebi Clarence'ın gerçek babasının eksikliğini hissetmemesini istediği için olabilir ve bu işe de yaramış gibi görünüyor. Damien'in nasıl göründüğünü öğrendikten sonra aslında onunla ilgili bir gerçekle daha karşılaşıyoruz. Önceki sezonda bir bölümde Bayan Baker biriyle ayrıldığından bahsediyordu ve fotoğraftaki kişi bu bölümde gördüğümüz Damien'di. Yani Damien eskiden Bayan Baker ile de çıkmıştı. Sonrasında ise muhtemelen Baker'ı terk edip Meksika'ya gitti. İlk sezondaki bir bölümde ise Kate, Damien adında bir adamla çıktığını söylemişti. Bu aynı Damien mı bilemiyoruz ama benim tahminimce aynı kişi. Özetleyecek olursak Damien biraz hızlı bir kişilikti ve Mary ile uzun bir birlikteliğin sonunda Clarence ve Mary'yi terk etti. üç sezon boyunca Damien'in aynı ortamda bulunduğu bölümde bile Clarence ile hiç konuştuğunu görmedik. Yani muhtemelen sorumsuz bir babaydı. Mary'den ayrıldıktan sonra kaç kişiyle çıktı bilmiyoruz ama bunlardan birisi muhtemelen Kate'ti. Gençliğinde ise Bayan Baker ile de çıkmıştı ve onu da terk etmişti. Ayrıca seri içerisinde birçok karakterin ailelerini gözlemleyebiliyoruz ve bu aile bireylerinde gözle görünür fiziksel benzerlikler var.
Clarence neden babasına, annesine benzediği kadar çok benzemiyor, orasını bilemiyorum. Damien'ı tek bölümde canlı şekilde ve bir bölümde Bayan Baker'ın elinde bir fotoğrafta görüyoruz. O yüzden karakterin yaşantısıyla ilgili pek fazla bilgi sahibi değiliz. Sizlere bu videoda Clarence'ın babası yani Damien'la ilgili bütün bilinenleri topladım. Clarence'ın pek düzenli bir izleyici kitlesi olmadığından muhtemelen sadece televizyonda denk geldikçe birkaç bölüm izlemiş oluyordunuz. Ve bu yüzden videodaki çoğu şeyi bilmiyordunuz. Neredeyse her bölümü tekrardan izledim ve bu videoyu hazırladım. Bu tür araştırmalı videolardan daha fazla izlemek isterseniz abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Damien'la ilgili sorunuz varsa veya video öneriniz varsa yorum atarsanız yorumlarınıza geri dönüş yaparım. Farklı bir videoya kadar hoşça kalın.